Vallahi tam da görüntü alacak bir şekil var değil mi? Başka zaman alalım görüntüyü.
Merhaba. Geçelim. Kamerayı tanı bir de bir yüzünü de görsünler. Ya ver geri insanı bir.
Çek.
Sen de.
Sevgili seyirciler, Yörük Obaları programımız devam ediyor. Atalarımızın, ecdadımızın ayak bastığı her karış toprağı gezmeye çalışıyoruz. Yörük denince yayla akla gelir. Yayla denince soğuk sular akla gelir. Soğuk su başlarını tek tek dolaşıyoruz. Sizler için, sizlere o güzellikleri göstermeye çalışıyoruz. Bizim atalarımız, ecdatlarımız ne yer, ne giyer, ne içer onlara bakıyoruz. Onları size anlatmaya çalışıyoruz. Yörükler su başlarına konarlarmış. İşte biz de Yörüklerin sevdası olan yaylaların, soğuk suların gözündeyiz. Şu anda Seki'den tahminen 1 kilometre geldik. Gıcıp belini açtık, tepesini açtık ve Gıcıp bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi bir değirmenlik, hatta bir değirmenden fazla bir su akıyor. İki değirmene yakın su akıyor. Bu güzelliği size göstermeye çalışıyoruz. Burada çok sayıda insan pikniğe gelmiş. Biz bu arada yöre halkından insanlarımız var. Bu insanlarla bu su hakkında, bu yöre hakkında görüş alışverişinde bulunacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben aslen Seki nahiyesinden olup şu ana kadar burada doğup büyüme birisiyim.
Evet.
Fakat 32 senedir Antalya'da yaşıyorum. Şu anda yayla kendi köyüm olarak buralara soğuk suyu içmeye ve havasını teneffüs etmeye geldim.
Şimdi hangi mahalle muhtarısınız?
Erol. Seki Yenice Mahalle Muhtarıyım.
Evet.
Bu sunun geçmişini de aynı bu kadar gür mü akardı yoksa daha fazla eksik miydi? Gıcık akardı.
Aynı devam eder. Yılın yağlarına göre değişir. Bazen açık daha az olur. Bu yıl daha çok güzel.
Çünkü bu yıl bereket çoktu, su çoktu değil mi?
Evet, evet. Bu yıl su bereketimiz çoktu.
Allah bu sene verdi. Su bereketini verdi.
Evet.
Bu sudan nereler sulanıyor? Hangi bölgeler?
Şimdi bu sudan bizim Seki halkının bahçesi veya anason ziraatındaki tarlalarda sulanır.
Evet.
Zorlar veya Seki şerik, müşterek olaraktan sularız biz bu suyla.
Evet. Şimdi bak.
Avlu içeriği de avlu olarak.
Sevgili seyirciler, Seki'de eski bir ev. Büyük ana kapıdan girdik. Eskiden bahçelere böyle bir kapıdan giriliyordu. Bazı haramlara da bahçelere çırk kapıdan girilir. Tahta merdivenler. Fakat bu yerde köşk fazla yok. Nedense bekçiler, çaltılar, çobansa gibi bölgelerde köşk varken burada köşk fazla yok. Gördüğünüz gibi tipik bir Seki evi. İki tane yan yana. Altta hayvanlar için barınak ahırları var.
Evet, evet, evet. Suyun gözünde Abdullah Ekizoğlu'na ikamet ettiği binalar diyeyim.
Evet. Evet. Tarihi bir çınar.
Yeşil Seki'nin en soğuk suyu budur.
Evet.
Ve Seki'nin her tarafına bu su hem içme hem de sulama için hemen hemen hepsine yeterli şeyi vardır.
Evet.
3 tane deposu vardır.
Yüksek Ziraat Mühendisi Yılmaz Dönmez, Tarım Kredi Kooperatif Müdürüyüm Seki'nin.
Evet.
Ben Sekili değilim tabii, herkese kendi memleketi güzel gelir. Ben Türkiye'nin birçok yerinde görev yaptım ama Seki kadar havası ve suyu güzel yere rastlamadım.
Tabii.
Acı acı galiba. Ah yavrum. Baktı ya. Hoca bay bay etti. Hazır kırdık.